Manastır hayatını etkileyen azizlerin bu bölümünde Suruçlu Mor Yakup'tan bahsedelim. Malfono yani öğretmen, Kutsal Ruh'un Gitarı, Ortodoks Kilisesi'nin Sütunu, Öğretmenlerin Tacı, süsü ve gururu gibi unvanlarla anılan Suruçlu Mor Yakup, döneminin ve bölgesinin en önemli kişiliğiydi. Derin bir alim, rakipsiz ve eşi bulunmaz bir şair, yaratıcılığı ve zekasıyla öne çıkan ve tamamen kendine özgün dili olan bir yazardı. dört yüz elli bir yılında Fırat kıyısındaki Körtem köyünde, bazı kaynaklara göre de Suruç sınırındaki Havra köyünde doğmuştur. Urfa Okulu'nda felsefe, teoloji ve filoloji eğitimleri görmüş, başarıyla bitirdiği okulunun ardından münzevilik hayatını seçerek rahip olmuştur. Kahin olarak onandıktan sonra Havra yöresi sorumlusu olarak göreve atandı. Ömrünün sonlarına doğru beş yüz on dokuz yılında Batnon Suruç Abraşiyesi'ne metropolit olarak atanan Mor Yakup iki yıla yakın bu görevde kaldı ve yirmi dokuz Kasım beş yüz yirmi bir yılında yetmiş yaşında vefat etti. Suruçlu Mor Yakup'un yazdığı şiirlerin yalın dili ve ilginç konuları özellikle dikkat çekicidir. Şiirleri büyük ün kazanmış ve her yere rüzgar hızıyla ulaşmıştı. Suruçlu Mor Yakup müthiş bir doğaçlama yeteneğine sahipti. Ruhun hastalıklarını düzeltmeyi iyi bilir, bu da yazısına ve üslubuna yansırdı. Kalpleri yumuşatan bir üslubu vardı. Abülfaraç diye de bilinen Bare Broyo, onun şiirlerini yetmiş kişinin kaleme aldığından bahseder. Daha sonra toplanan şiirlerinin sayısı yedi yüz altmıştır. Suruçlu Mor Yakup tüm şiirlerini kendi icat ettiği Suruvoyo ölçüsü denen on ikilik hece ölçüsüyle yazmıştır. Şiirleri örneğin eski ve yeni ahitin en önemli olaylarının tefsirleridir. Ayrıca pek çok dini konuya ve önemli kişilere de yer verdiği şiirleri de vardır. Süryani ilim şiiri konusunda Süryanilerin Mor Efrem'den sonra meşhur olan ikinci şairidir. Kilise her yıl yirmi dokuz Kasım'da gününü kutlamakta, sabah ve akşam dualarında kainatın Rabbine şükürler sunarken Mor Yakup'un şiirlerinden seçilmiş bir bölümü ilahi olarak söyleyerek onun anısını devam ettirmektedir.